Ve bir soru daha sorayım yanına hocam. Örnek veriyorum, bir kimse Hanefi. Çünkü e, o şehirdeki hocasından Hanefi fıkhını öğrenmiş. Hanefi kelimesini bilmese dahi.
Evet.
Yıllar sonra mezhepleri öğreniyor, farklılıkları öğreniyor. E, bazı konularda Şafii'nin, e, İmam Şafii Hazretlerinin içtihadıyla içtihad edebilir mi? Caiz midir bu? E, veya tamamen bir mezhebe atlayabilir.
Evet, teşekkür ederim. Bu mesele mezhepler arasındaki ihtilaflar meselesi, deliller zanni olduğu için bu doğrudur öbürü yanlıştır denmez. Bunu söyledik. Bir mezhepten diğerine intikal edebilir mi? Bazı meselelerde de olsa edebilir. Eğer zorunluysa, eğer sıkışmışsa hak mezheplerden birinin görüşüyle amel edebilir. Ama bunu böyle şey yapmamak lazım. Yani oradan oraya, oradan oraya. Çünkü bu bir süre sonra hangi mezhebin görüşü daha kolayına geliyorsa onu tercih etmek gibi bir şeye kapı açabilir. Bu da tavsiye edilen bir şey değil. Sen kolaylıkların peşindesin, ruhsatların peşindesin. Dolayısıyla bu seni sonunda nefsaniyete götürebilir diye ulemanın uyarıları var, ikazları var. Peki mezhep tercihini neye göre yapacağız? İşte bulunduğumuz çevrede hangi mezhebin kaynakları, delilleri, kitapları, alimleri daha fazlaysa onu tercih etmek bize bir avantaj sağlar. Çünkü orada aradığımız her meselenin cevabını hemen bulabiliriz. Ama başka bir mezhep o çevrede yaşamıyorsa, tabisi çok yoksa orada sıkıntıya düşebiliriz. Dolayısıyla çevreye bakarak bunu ayarlamakta fayda var.
Hocam mezhep gerektir, gerektiğinde farklı ehli sünnetin mezhepleri arasında farklı görüşü benimseyebileceğimizden bahsettiniz. Bunu birazcık daha somutlaştıracak olursak, şu anda Hollanda'da yaşıyoruz veya Avrupa'nın herhangi bir yerinde de aynı sıkıntıyla muhakkak karşılaşılmıştır. Farklı kökenden dostlarımız var. Faslılar olsun, Somalyalılar olsun, Afrikalılar olsun vesaire. Bazen birlikte yemeğe çıkıyoruz, balık yemeye gidiyoruz misal. Kimisi karides yiyor, kimisi ise ben Hanefiyim bana caiz değildir diyor. Arkadaşların ikisi de Müslüman, bana helaldir diyor. Öbürü diyor ki bana helal değildir diyor veya mekruhtur, bana haramdır diyor farklı şekillerde. Bu durumda nasıl hareket etmeliyiz? Yani örnek veriyorum, sadece bir düğünü örnek almayalım. Düğündeyiz, Faslı kardeşimizin önümüze yemek geldi, tek yemek o. Yani o zaruriyetten değil de herhangi bir lokantaya gittik. Hanefilerin içerisinde de bu görüşü benimseyen var mı veya nasıl bir tutum tutunmamız lazım burada?
Evet, bildiğim kadarıyla bu deniz ürünleri meselesinde Hanefi mezhebi içinde farklı bir içtihat yok. Ben şahsen böyle bir durumda nasıl hareket ederim? Ben mideme bakarım. <laughs> Ben böyle bir şey önüme geldiğinde bazen uçakta filan da oluyor, böyle karides ikram ediyorlar.
Evet.
Yemiyorum. Alışkın değilim. Midem kaldırmıyor. Yiyen kardeşlerimiz var. Hatta Hanefi olup da özellikle o midye mesela sokaklarda satılır.
Midesi kaldıran var diyorsun.
Bunu yiyen arkadaşlarımız var. Şafii mezhebinde helaldir diyerek. Ben burada midem kaldırmıyor. Kültür olarak da çok alışkın değilim. Dolayısıyla yememeyi tercih ediyorum. Yemek zorunda kalsam bile muhtemelen yemem. Yani aç dururum, onu yemem. Çünkü bu hani benim mezhebimde mekruhtur diye değil. Bundan daha önemlisi alışkan değilim, alışkın değilim. Midem kaldırmıyor. Ama yiyen kardeşlerimize bir şey denir mi? Denmez. Yani
Diğer üç mezhebe göre yiyorum dese diyebilir mi bunu?
evet, burada ben şu ölçüyü ararım. Yani nefsi hevamız, hevesimiz mi ön planda, yoksa Cenab-ı Hakk'ı razı edecek bir hükmün peşinde miyiz? Bu soruyu sormayı ben e, öncelerim, esas alırım. Dolayısıyla ben onu farklı bir mezhebin içtihadıyla amel ettiğimde meşru bir maksada ulaşacaksam ya da amel etmediğim zaman bir meşru ameli kaçıracaksam, fırsatı kaçıracaksam veya bir sıkıntıya gireceksem, böyle durumlarda mezhepler arası geçişi daha ziyade tavsiye ederim. Benim de zaman zaman amel ettiğim olmuştur farklı mezheplerle. Böyle durumlarda ama.
Evet.
Hani ben karides yemeği yedim, çok hoşuma gitti. Şafii mezhebinde de helal. Nasıl olsa oturduğumda bunu çok doğru bulmuyorum. Yani bu tek başına bir şey değil çünkü. Bir süre sonra nasıl olsa başka mezhebin ruhsatıyla amel edebiliyoruz diye bu kapı farklı yerlere açılmaya başlar. Bir süre sonra. Sırf bu sebeple ulema her mezhebin ruhsat ihtiva eden görüşüyle amel edilmesini tecviz etmiyorlar. Bunu tehlikeli buluyorlar. Çünkü burada bir yerden sonra nefsimiz ön plana çıkacak. O bizi çekecek. Cenab-ı Hakk'ı razı edecek hükmün peşinde olmaktan çıkıp bu hassasiyeti kaybedip nefsimizi razı etmenin peşinde olacağız. Mezheplerin farklı görüşlerini de belki buna alet etmiş olacağız. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında ben çok doğru bulmuyorum. Ama sıkıntı olur, ihtiyaç olur, hal onu gerektirir. Bir başka mezhebin görüşüyle amel edersiniz. Amenna ve saddakna, buna bir diyeceğim bir şey yok.
Ki bunu aynı mezhep içerisindeki ruhsat için deniliyorsa farklı mezhepten alınması hayli hayli deniliyor.
Elbette. Elbette.
Hanefi bir kişi kanın abdesti bozup bozmayacağı meselesinde Şafii'ye uyabilir mi? Bunun şartları var mıdır? Nelerdir? Başı dara düştüğünde bir mezhepten başka bir mezhebe intikal caizdir. Hak mezhepler arasında böyle bir geçiş kapısı her zaman açıktır. Başımız dara düştüğünde, sıkıştığımızda çıkış yolu arıyorsak taklit edebiliriz, caizdir. Biz belli bir mezhebi taklit ediyoruz. Örneğin abdest mevzuunda Başka bir mezhebi taklit edip namazı kendi mezhebimize göre kılmamız uygun olur mu? Bu telfik sayılır mı? Evet, bu telfik sayılır. Yani her bir ibadeti tabileriyle birlikte müstakil olarak bir mezhebe göre yapmak lazım. E, abdest namaza tabi olduğu için namazı kime göre kılıyorsak abdesti de ona göre almamız lazım. Abdest başlı başına bir ibadet değildir malum olduğu gibi. Namazı Şafii'ye göre kılıyorsak mesela abdesti de Şafii'ye göre almamız lazım.